Karabük'te, motosiklete sonra da kaldırıma çarptıktan sonra takla atan otomobilin sürücüsü kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi, motosiklet sürücüsü ise yaralandı. Kaza, akşam saatlerinde Yeşil Mahalle Şehit Ateşe Reşat Moralı Bulvarı'nda meydana geldi. Karabük yönüne giden yirmi bir yaşındaki Tolga Kirenli, idaresindeki yetmiş sekiz plakalı otomobil, önünde seyir halinde olan kırk dört yaşındaki Selçuk Çevikbaş, idaresindeki otuz dört plakalı motosiklete sonra da kaldırıma çarptıktan sonra takla attı. Parkta ters dönen otomobilde sıkışan Kirenli ile yola savrulan motosikletin sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine gelen ekipler, Kirenli'yi sıkıştığı yerden çıkardı. Yaralılar, ambulanslarla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tolga Kirenli, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Abi kask var mı? Anahtarını al.
Abi.